Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur Başkan kanalında Onur. Bugün size arkadaşlar CS 1.6'da server tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Bir server tanıtacağım. Server güzel bir server arkadaşlar. FNK Gaming eski tip şey server arkadaşlar. Şu anda şey oluyor. Ne oluyor lan? Nişler değişiyor. Biri bir şey yapıyor altına. Bakım falan yapıyor herhalde sunucu arkadaşlar. O yüzden şu anda iSort maç D Dust'ta. Arkadaşlar şimdi server'ın IP'lerini, TS3 IP'lerini açıklama kısmında açacağım. Burası CS 213 238 73 38 arkadaşlar. Yorumlar, videonun altında yorumlarda zaten server'a gelmek isteyenler falan yorumlara bakalım kimler ne yazacak. Eskilerden birilerini arıyorum arkadaşlar. Çok eskilerden. Eğer bu videoya yorum yaparlarsa arkadaşlar kendim server'ımı açacağım arkadaşlar. Ön IP'lerden açacağım. CS 25, CS 22, CS 43, CS 48 boştaydı. Yani şöyleydi, kiralığa düşmedi. Düşecektiler. Son 1-2 günleri kaldı. 3-4 gündür CS durağında yatıyorum yani. Kollamadaydım. Adamlar son gün uzattılar server'ını. Uzatmasaydılar ben alacaktım. Konuşunca da oynayamıyorum. Arkadaşlar kolluyorum hala. Şu an CS 38 var. Yarın kapanacak. Uzatmasalar yani uzatmasalar burayı yarın burayı ben alacağım arkadaşlar. Ortamını sevdim diye tanıtımı çekiyorum şimdi ben. Gelmek isteyenler gelsin, birlikte oynarız. Server hoş bir server. Bu ortamı falan güzel. 6-9 kişi. Eğer buraya alırsak jail yaparız arkadaşlar. Bakarız işimize. Çok eskilerden yazan olursa kesin açacağım. Bir de yani arkadaşlar şöyle açacağım bir de. Kesin de ümit vermeyeyim ama açacağım yani. 400 lira kartı attım. Kolluyorum ama kiralık düşmedi. Herkes son günü uzatıyor. Bir iki server var son günleri kalan. Onları uzatması alacağım. Eğer arkadaşlar yani kısacası ön IP'de server'ı bulamazsam almayacağım. Çünkü 200 lira serverlar, 400 lira ön IP serverları. Ben 200-400 lira atacağım tek seferde server'ın güzel olsun diye. Ben 85 liralık server yani 100 lira, 100 IP'leri 100'den yüksek olanlar 85 lira mı ne? 100 lira. 100 lira atacağım, server dolmayacak. Dolmadım ne anlamı kaldı yani. İstiyorum ki tek seferde 300 liralık 400 liralık bir server ön IP açayım server. Server dolsun. 85 lira da paradır, 100 lira da para. 85 liralık server açtığımı dolmadı mı ne bok yapar, ne boka yarayacak? Anladınız yani, bunu demek istiyorum. Eğer ön IP'de server bulursam server'ı açacağım arkadaşlar.
Bir de zaten eskilerden o server'ıma gelmek isteyenler falan da görürsem kesinlikle server açacağım yani. Bekliyorum şu an, server açacağım. Ön IP bulursam kesin açacağım. CS 38'e 43 var. Eğer onlar uzatmazsalar oraya alacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten gerekli videoyu ben şeyde yazacağım. Videosunu çekeceğim. Öf, aman okudum çocuğu. Fatih Reis'i ben vurdum. Fatih Reis beni <laughs> vurdu. Ah, gülme piç. Ben olmam oğlum. Nasıl kör olmadı yazıyor piç. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar zaten server açtığım gibi zaten videosunu direkt çekeceğim ben. Oğlum mermi nasıl bitmiyor? Gelip videoyu izleyip görüp server açtığım server'ı gelirsiniz. Bana ulaşmak isteyenler nereden ulaşır? YouTube'dan ulaşır. Bir de şu anlık buradan ulaşır yani. Bir de arkadaşlar server'a buraya geldiğiniz zaman Onur Başkan'dan geldim dersiniz. Beni onun yanına atın derseniz bana yönlendirirler. Zaten beni de görürsünüz. Ben yetki almadım çünkü server açacağım diye almadım. Sadece öyle usar takılıyorum. Biraz daha sabredin arkadaşlar. Bakalım server açmamı da istiyor musunuz? İstemiyorum. Onu da öğrenmek istiyorum. Server açmamı istiyorsanız yorumlarda yazın aç diye. Sayıya göre server açacağım. Bakalım. İstiyorsunuz mu? Kaç kişi istiyor? Kaç kişi gelecek? Ona göre. Yani server açmamı istiyorsanız arkadaşlar yazın. Bakalım kimler istiyor. Oğlum ne oluyor lan? Herkes ismini Fatih yapıyor amına koyayım. Sakin lan. Ebenin amına. Şu an beklemediğim arkadaşlar. Kartta 400 lira var. Boşaldığı zaman direkt açacağız server'ı. Bir de plugincimiz yok arkadaşlar. Pluginci arıyorum. Şimdiden diyeyim. Pluginden anlayan varsa gelir. CS Duran'dan açacağız. CS Duran'dan açacağım. Başka yerlerden açmam. Ön IP'de server bulamazsam açmayacağım ama açmak istiyorum yani, inşallah buluruz. 400 liralık server açamazsam da 200 liralık açsam bana yeter. Geçen CS 25'i açacaktım da son gün uzattı pişler ya. Gidişle bulamayacağız ama inşallah buluruz. Bulduğum gibi direkt ön IP server'ı direkt açacağım. Bayağı da uzatacağım. Şu an bayağı iyi param var arkadaşlar. Yani yıllık server'ı uzatacağız. Kapanmayacak. Klan ismi gene Okeanos olur. Bunları ayarlayacağız. Pluginci lazım. TS açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Aranızda yatkalı panelli falan bilmem TS olan varsa bize verirse karşılığında yetki veririm. O TS işinden anlayan varsa bana kesin inşallah buluruz ya. TS lazım arkadaşlar.
Ne yapıyorsun amına kodumun <laughs> delileri? Mevlana yapıyor orada mı? İkisi de salak amına. <laughs> Arkadaşlar TS açmayı düşünmüyorum çünkü TS çok pahalı. Eğer daha önceden açmış TS'si olan panelli yatkalı varsa bana verirse karşında güzel bir yetki veririz yani. Karşılığını yaparız. Şöyle bir son el atalım arkadaşlar. Lan mouse gitti. Mutsuz kedi ne diyor ona? Oğlum 72 kaç vurdum ya, oha. Dediğim gibi arkadaşlar serverımızı açacağız. Bir de açmamı isteyenler falan var. Bakalım yorumlarda yazın. Ona göre açacağım. Bu TS server IP'lerini açıklamada yazacağım. Buraya gelin, beni burada bulabilirsiniz. Konuşmak için beni burada bulabilirsiniz. Bir de Discord'da belki. TS işini halledemezsek arkadaşlar Discord kullanacağız biz. Haberiniz olsun. Yetkileri falan Discord'dan halledeceğiz. TS bulamazsak, açamazsak Discord kullanacağız. Biz Discord kullanacağız eğer TS bulamazsak. TS bulamazsak dediğim gibi Discord kullanacağız arkadaşlar. Bana konuşmak için, bana ulaşmak isteyenler de buradan ulaşabilir. Bu TS gelerek bu serverın TS'ine gelin. Açıklama kısmında yazacağım. Açıklamada olan TS'ye gelin. Onur Başkan'dan geldim derseniz beni onun yanına atın derler. Onun yanına atın dersiniz. Onlar da atar zaten, beni TS'de görürsünüz. Her şeyi açıklama kısmına atacağım. Arkadaşlar kendi serverımı açmamı istiyorsanız açayım açmayayım mı yorumlarda yazın. Buna göre açacağım. TS'si olanlar varsa TS verirlerse karşında güzel yetki veririm. TS açmayı düşünmüyorum. Eğer TS'yi bulamazsak Discord kullanacak. Plugin'den anlayanlar varsa da, plugin'den anlayan varsa yorumlarda o da yazsın. Video bu kadar arkadaşlar. Fenka Gaming IP adresleri açıklamada. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.